Şimdi şöyle bir sıkıntı var yalnız, birazdan patlayabiliriz. Hayır, tabii ki de kısa devre koruması var. Bilginiz olsun.
Abi ne yapıyorsun?
Arabanın lastiği inmişti. Şu anda lastiği şişiriyorum. Zaten burada dijital göstergeden bak. Şu anda şişirdiği gösteriyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bu sadece araç lastik şişirme değil. Aynı zamanda aracın lastiğini şişirdikten sonra kışın ya kış geliyor artık zaten biliyorsun. Hem bir akü takviye cihazı olarak alacaksın. Ne yapıyorsun? Bunu buraya taktın abi. Artıya artıya, eksiye eksiye takıyorsun. Araban artık çalışır hale geliyor. Aküsü olmayan veya aküsü biten abi, arabalar için. Üründe aynı zamanda el feneri var. Hemen göstereyim. El feneri, ikinci S O S'i, üçüncü çakarı gelmekte. Ve aynı zamanda da telefonunuzu şarj edebileceğiniz bir power bank alıyorsunuz. Ürün iki bin sekiz yüz T L. Hemen WhatsApp'tan sipariş ver. Ürün çok basit bir şekilde geri toplanabiliyor. Haberiniz olsun. Çok ufak bir yerde kaplıyor. Efsane bir ürün alacaksın. Yolda bir kere kalsan parasını çıkartacak. iki bin sekiz yüz T L'ye akü takviye, lastik şişirme, power bank, el feneri, dijital gösterge, her şey. Devam.